Hepimizin en çok istediği ve en çok merak ettiği şeylerden birisi isteklerimizi nasıl hayatımıza çekeriz? Tabii ki herkes her zaman bir şeyleri istiyor ve sürekli ister vaziyette görüyoruz kendimizi ama kaçırdığımız bir ayrıntı var. O da şu. Bir şey isterken utanma, bir şey isterken yeter çok fazla istedim ya da ben çok fazla bir şey istiyorum inancı bizim çocukluk kodlarımızda var. Çocukluğumuzda annemizden, babamızdan ya da çevremizden aldığımız bir şeyleri fazla istemekle ilgili bir engelin hayatımızda büyüdüğümüzde yaşımız kaç olursa olsun hiç fark etmez, hep önümüzde bir set olduğunu görüyoruz. Yani bir şey istemeye çekinme mevzusu. Bu konunun ilk kısmı. Gelelim ikinci kısma. İkinci kısım ise net olmak. Çünkü net olmak bizim şu an en zorlandığımız konu. Aslında bir şeyler isterken biz sanıyoruz ki çok netiz. Değiliz. Çünkü net olurken bile şöyle bir soru işareti var. Ya böyle ev istiyorum ama, bu araba istiyorum ama, ya da şehir dışına okul kazanmak istiyorum, tayinimi istiyorum ama, bir şeyin içerisinde ama varsa netlik yoktur zaten, biliyoruz. Ama ben bunu istiyorum, ama böyle istiyorum, tamam böyle istiyorum. Şunu yapacaksınız. Gerçekten bu istediğiniz şey olursa ne olur en kötü? Sizin bu istediğiniz olduğunda her şey çok iyiyken ne bozar burayı? Bununla yüzleşirseniz isteklerinizin neden olmadığını anlarsınız. Doğru isteme şekli tamamen bununla alakalı. Doğru isteme, yani ben bu konuda net miyim? Baktığımız zaman çok netim. Evet ben böyle istiyorum dediğimiz birçok yerde, çalıştığımız birçok kişide de görüyoruz. Ben de böyleydim bu arada. Diyorum ama, böyle olsun ama. Kişi kendi hayatına bir araba istiyor. Ama şöyle bir korkusu var. Ama ya nazar değerse, çok param olur ama ya çok isterlerse, dolandırılırsam, hep bir korku var. Bu korkuyla yüzleşmek zaten önemli olan. Bu korku sana nereden geldi? Ya da kim öğretti sana bu korkuyu? Ya da ne yaşamış olabilirsin ki? Bir şey istedin, bir şey olsun ama bunu bozan şey ne? Bununla yüzleştiğiniz zaman her şeyinizin değiştiğini göreceksiniz. Gelelim isteklerimizi hayatımıza çekmekle ilgili diğer bir konuya. İsteme şekli. Diyor ki duanızda ısrarcı olunuz. Ama her gün aynı şeyi istiyorum, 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 istiyorum değil. Net olmak. Mesela bir istediğiniz şeyle alakalı bir kararda durmanız gerekiyor. Ben böyle bir ev istiyorum, böyle bir araba istiyorum, böyle bir aşk istiyorum, böyle bir hayat istiyorum, böyle bir para istiyorum. Ama o araba, o ev, o istediğiniz durum sürekli değişirse olmaz.
Önce bir yere ulaşmak, o ulaştığın yerden sonra değişimlerini yapma seçeneği gibi. Düşünün, bir şehre taşınıyorsunuz ve hiç bilmiyorsunuz. Hiç bilmediğiniz bir yerden başlıyorsunuz. Sonra o şehrin iyi yerlerinde ya da işte sizin için uygun lokasyonlarında ev tutmak ya da ev arayışında bulunuyorsunuz. Belki önce kiraya gidiyorsunuz. Sonra bulunduğunuz şehirde doğru yerde doğru bir alanda ev alma niyetine giriyorsunuz. İsteklerimiz için de böyle. Tavsiyem hayatınıza çekmek istediğiniz isteklerinizle alakalı küçük hedeflerden başlamak. Yani çok ütopik, belki sizin bilinciniz bunu kabul eder. Yani siz hali hazırda her şeyi gerçekten hayatınıza çekebilecek bir potansiyele sahip olabilirsiniz. Fakat bunu ben hayatımda görünür hale getirmem için çok küçük adımlarla başlamam lazım. Mesela kendinize aylık bir hedef koyun. Deyin ki ben bu ay içerisinde saçımı boyatacağım, işte perdeleri değiştireceğim ya da çok istediğim bir tablo vardı, onu alacağım ya da asacağım. Evimde şöyle bir değişiklik yapacağım. Bu sizin için bir hedefe odaklanmak demek. İkinci aşamada ne? Siz önünüzdeki süreçler içerisinde bir hedefin bir üst versiyonuna çıkıp bu sefer istediğiniz, ulaşmak istediğiniz bir şeyi hayatınıza çekmekle ilgili bir şey başlatacaksınız. Diyeceksiniz ki ben önümüzdeki ay ya da bu ay kendime bir bilezik alacağım, altın alacağım, kenara bir şey koyacağım. Ya da bir tatil planı yapmaya başlayacaksınız. Önce çok günlük, rutin bir hayatın içerisinden bir şey hayatınıza getirmeyi öğreneceksiniz. Saçı boyatmak bir hayal olabilir mi? Hayır tabii ki. Sizin burada yapacağınız şey, ben bir şey istiyorum ve bununla ilgili bir adımım var mı? Burada bunu göreceğiz. Ben bir şey istiyorum. Ne? İşte koltukların kılıfını değiştirmek istiyorum. Ya da evime bir renk gelsin istiyorum. Badana boya yapmak istiyorum. Bu bir hayal olabilir mi? Hayır. Hayal dediğimiz zaman böyle çok büyük şeyler istiyoruz değil mi? Böyle ev, araba, işte düzenli bir gelir. Ama buraya giden yolda kendi sorumluluklarını öncesinde alıyor olmamız gerekiyor. Bunları yapmazsak, yani bir düzen, bir rutin olmazsa isteklerimin önündeki engel bu sefer sorumluluklarım oluyor. Ben kendi hayatımın sorumluluğunu alarak küçük küçük adım adım bir başlangıç yapıp evet ben istikrarlı, kararlı ve bununla alakalı adım atabiliyor hale geldikten sonra bir üst versiyondan altın mı alacağım? Altın aldıktan sonra bu altınları biriktirip ya da işte araba almayla ilgili hedefimi mi gerçekleştireceğim? Ya da daha büyük bir şey yapıp dünya turuna mı çıkmak isteyeceğim? İşte o zaman ne olacak biliyor musunuz? Ben araba almak istediğimde bir galeriye gidebilecek ya da bir arabayı araştırabilecek, bir tatile çıkmak istediğimde turları araştırabilecek veya gitmek istediğim şehirle alakalı araştırma yapabilecek ya da bir pasaporta başvurabilecek aşamaya gelmem lazım. İsteklerimizi hayatımıza çekmemiz için önce kendi çok rutin hayattaki sorumluluklarımızı almamız gerekiyor. O yüzden isteklerin hayatımıza gelmesi eşittir. Ben günlük hayatımdaki rutinlerimi ne kadar yapabiliyorum? Sorumluluk alabiliyor muyum?
Ve bunun içerisinde var olduğum, bu enerjinin içerisinde tamam, ben sorumlulukları almaya hazırım. Birincisi neydi? İstediğin bir şeyden korkmadan ilerlemek. İkincisi, hedeflerini yüksek tutmadan küçükten başlayıp bir şeyleri senin başarabildiğin ve yapabildiğinin kanıtı. Üçüncüsü, hedeflerine ulaşırken, büyük adımlar atarken kendine düşenleri yapmış olmak, gerisi teslimiyet, gerisi tevekkül. Eğer böyle videoları beğeniyorsanız ben de sizden destek bekliyorum tabii ki. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bana katılıyor musunuz bu konuda? Gerçekten sizce sorumluluk insanı hedeflerine ulaştırırken bir araç mıdır? Yoksa gerçekten bir amaç mıdır? Sizin için hangisi? Görüşürüz.